Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, ölçüsü tam tutan nefis bir profiterol tarifi vereceğim. Tenceremin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarini koyuyorum. Bir su bardağı suyumu da üzerine bırakıp suyumun içerisinde yağım eriyene kadar ocağımda pişiriyorum. Yağım eridikten sonra bir su bardağı unum var. iki yüz mililitrelik hep bardaklarım. Şöyle bardağımı da göstereyim. Şimdi böyle hep, e, durmadan karıştırarak pişireceğiz. Toparlanacak kıvamı alıncaya kadar böyle karıştırarak pişireceğiz. Sürekli karıştırın. Karıştırmanız çok önemli çünkü. Böyle dakikalar içinde zaten toplanacak hamurunuz. Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı bile. Hamurunuzun dibi şöyle olmaya başladığı an olmuş demektir. Şimdi ocağınızı kapatabilirsiniz. Hamurumuz hazır. Şöyle göstereyim tekrardan size. Demiştim ya, dibi şöyle tutar gibi olduğu zaman olmuş demektir. Şimdi yavaş yavaş şöyle biraz karıştırarak soğutacağım. Dinlenmeye bırakacağız bu şekilde soğusun diye. Daha sonra tek tek yumurtalarımızı kırarak içine ilave edeceğiz. Şimdi hamurumun içerisine ilk yumurtamı koydum. Güzelce bunu yedirerek karıştırıyorum. Tek tek yumurtaları koymanız önemli. Kabarmasına çok büyük bir etki sağlıyor çünkü. Bu şekilde komple yedirdikten sonra ikinci yumurtayı kıracağım. üç ya da dört yumurta kullanacağız. Şimdi hamurun, e, akışkan bir hamur olması gerekiyor. Bakacağız. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre değişiyor. üç ya da dört yumurta gidiyor. Eğer büyükse yumurtalarınız üç tane yeterli. Benim yumurtalarım mesela ufak. O yüzden dört yumurta gider diye düşünüyorum. Şimdi ikinci yumurtamı kırma zamanım geldi. Garanti olsun diye biraz daha karıştırıyorum. Şimdi görün, ilkini görün. Diğerlerini tek tek çekmeyeceğim. Şöyle komple yedi bakın. Yumurtayı komple yedi. Şimdi ikinci yumurtamı kırıyorum. Onu da bıraktım.
Yine yedirerek devam ediyorum. En son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Hamurumuzun son hali bu şekilde. Çok güzel bir şekilde hazır. Şimdi bunu kaşıkla yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine yerleştireceğim. Şimdi şöyle kaşığın tersiyle göstereceğim size de şimdi hemen. Bir tatlı kaşığını hamurumdan aldım. Şöyle. Daha sonra onu kaşığımın ucuyla şöyle itiyorum. Koymak istediğim yere yerleştiriyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ve hepsini tepsime diziyorum. Profiterollerimizi tepsimize dizdik. Şöyle üzeri çok sert olanlar varsa parmağınızı ısıtıp şöyle düzeltme yapabilirsiniz. Ben şimdi hepsini düzelttim. Şöyle toparlayıp düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz böyle sivri, e, dağınık kısımları varsa bu şekilde toparlayabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derece fırında kırk dakika pişireceğiz. Kısık, e, yavaş yavaş pişmesi önemli. Buna çok dikkat edin. Kontrollü bir şekilde pişirin. Hamurumuz soğurken biz de hemen kremamızı yapmaya başlayalım. iki buçuk su bardağı sütümüzü tenceremize alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. O da böyle yarım bardak kadar yapıyor. bir buçuk çay bardağı da şeker ilave ediyorum. Çok tatlı sevmiyorsanız şekeri birazcık daha azaltabilirsiniz. Bir tane de yumurtamı ilave ettikten sonra karıştırarak bunu hiç e, durmadan karıştırmamız gerekiyor. Pişiriyorum ocağımda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kremamız hazır. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekleyip yine güzelce karıştıracağım. Evet, vanilyamı da ekliyorum. Güzelce yedirerek karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum bunu da. Şimdi eklerlerimi hazırlayacağım ve fırına göndereceğim. Önce yumurtalarını kıralım. Evet. Kremamız hazır. Şu kremanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika gözüküyor. Çok güzel bir şekilde oldu. Üzerinin kurumaması için poşetle kapatacağım ve dinlenmeye bırakıyorum.
Çikolata sosumuzu da hemen hazırlayalım. Çikolata sosumu BİM'den aldığım Dophane çikolatalı sosu kullanacağım. Bitter. Ee, tenceremin içerisine boşalttım. iki buçuk su bardağı süt ekliyorum ve güzelce hiç durmadan karıştırarak pişireceğim. İçerisine de ben seksen gram kadar normal çikolata da ilave edeceğim ki böyle çikolata tadı gerçekten gelsin ağza. Şimdi hemen sütümü de ilave edip pişirmeye başlayacağım. Hemen ilave ediyorum sütümü. Ocağıma alıp karıştırarak pişireceğim. Çikolata sosumu da hazırladım. Şimdi içerisine seksen gramlık sütlü çikolata ilave edeceğim ki e, çikolata sosum bitterdi birazcık kırsın, çok acımsı bir tat olmasın. Çünkü çok da sevmiyoruz biz. O yüzden şimdi çikolatamı da ilave edip sıcağıyla beraber karıştırıp çikolatamı eriteceğim içerisinde. Şöyle şimdi eritiyorum içerisinde. Bu arada eklerlerim de pişti. Çok güzel oldular. Onları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Pufidik pufidik kabaran eklerlerim hazır. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi onların içlerini hazırlamış olduğum krema ile doldurmaya geldi sıra. Şimdi hemen kremamı e, pompamın içerisine yerleştirip eklerlerimi dolduracağım. Eğer pompanız yoksa, e, şanti pompanız yoksa bunun yerine eklerlerinizi ortadan ikiye bölüp içlerini o şekilde de doldurabilirsiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İçerisini açtım. Pompamla kremayı dolduruyorum içerisine. Komple dolacak şekilde doldurdum. Bu kadar. Hazır. Çikolata sosumuzu da içlerini doldurduktan sonra üzerine boca ediyoruz bu şekilde. En keyifli ve en güzel yanı da bu. Bunu dökerken sizlere bir püf nokta vermek istiyorum. Çok önemli bir püf nokta demiştim ya. Hamurumuzu fırına attığımız zaman kesinlikle kapağını açmayın. Eğer kapağını açarsanız içi pişmediği için direkt e, hamurlarınız sönecektir, kabarmayacaktır, puf puf olmayacaktır. O yüzden çok önemli bir püf noktası bu. Bunu uyguladığınız sürece ekleriniz pastaneleri kıskandıracak derecede güzel olacak. Ve kesinlikle pastaneden yemek istemeyeceksiniz artık. Çünkü çok lezzetli ve gerçekten çok güzel oluyor. Ee, hem çok kolay hem de istediğiniz zaman evinizde rahatlıkla yapabileceğiniz kolaylıkta olduğu için hiç pastaneden almaya bundan sonra ihtiyaç duymayacaksınız. Bu tarifi mutlaka deneyin. Ee, beğeneceğinizden eminim.
Çok güzel bir şekilde oldu gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sosyal medyada paylaşımda bulunursanız tariflerimi çok sevinirim. Hoşça kalın.